Tarihe damga vurmuş destansı kişilik, ovanın gözcüsü Hüseyin Gazi'nin diyarıdır bu topraklar. Anadolu'nun kurduğu adeta gizemli bir tarih abidesi. 4500 yıllık medeniyet birikimi. Burası hoşgörü şehri Alaca. Tarihte en çarpıcı ilkler bu coğrafyada yaşandı. Gitar ilk bu coğrafyada yapıldı. Tınaların tüm dünyaya buradan yayıldı. Normalde ırmak ve derelerden beslenen barajlar yerine kayalardan çıkan kaynak suyuyla beslenen ilk baraj yine bu coğrafyada inşa edildi. Truva hazinelerinden daha zengin olan 24 ayar hazineler yine bu coğrafyada bulundu. Şehircilikte ilk kanalizasyon sistemi, inanç özgürlüklerinde en toleranslı sistem yine bu coğrafyada uygulandı. Ünlü batılı coğrafyacı Kimbert'in haritasında adı Etonya olarak yazıldı. Orta Çağ'da beylikler döneminde Battal Gazi'nin babası Hüseyin Gazi'nin otağı anlamında gelen geniş ve düz bir ova olan bu yer Hüseyin Abad olarak da anıldı. Bu güzel ve şirin kent Cumhuriyet Türkiye'sinde Alaca ismini alarak gerçek adına kavuştu. Alaca, Çorum'un 3. büyük ilçesi, 20.558 hektarı sulu tarım olmak üzere 100.065 hektarlık ekilebilir tarım alanıyla tarım toprağı yüz ölçümünde Çorum sıralamasında birincilik koltuğunda oturan Alaca Tahıl Ambarı deyimini hak edecek kadar bereketli topraklara sahip. Alaca, şeker pancarı, mercimek, kuru soğan, patates ve ayçiçeği üretiminde tepe konumunda. Alaca, Orta Karadeniz bölgesinin bakir, hayranlık veren ilçesinden birisi, Doğu, Güneydoğu ve Orta Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan tek transit geçiş noktası. 1346 kilometre karelik yüz ölçüme sahip ilçenin rakımı 950 metredir. Çorum'a 52 kilometre, Yozgat'a 53 kilometre, Ankara'ya 220, Samsun'a 222 kilometre uzaklıktadır.
İlçede iklim yazları sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve yağışlı geçmektedir. Son güncellenmiş nüfus verilerine göre merkez nüfusu 19.956, belde ve köy nüfuslarının toplamlarıyla ilçenin nüfusu 31.264'tür. İlçeye bağlı Alacahöyük, Büyükhırka, Çopraşık beldeleri ve 94 köy bulunmaktadır. Düzenli kentleşen ve düz bir alana kurulan Alaca ilçesi, tarihi ve turistik mekanlarıyla ilgi çekmektedir. Milat öncesi dönemlere tarihlenen Alacahöyük Barajı, Helenistik döneme ait Örükaya Barajı, Alaca Büyük Ören Yeri ve eski Yapar Höyük ilçenin en önemli arkeolojik değerlerindendir. Bugün dünyada birçok emniyet, askeri ve istihbarat teşkilatlarının simgesini oluşturan çift başlı Kaltar İlknoğlu yine Alaca'ya bağlı Alacahöyük beldesindeki ören yerinde bulunan Spesya Kapı'nın üzerindeki kabartmalarda yer almaktadır. Alaca ve çevresinde eski uygarlıklara ait birçok yerleşim yeri gün yüzüne çıkarılıp keşfedilmeyi beklemektedir. İnanç turizmi açısından önemli bir yere sahip olan Hüseyin Gazi Tekkesi yapımındaki Selçuklu tarzına benzeyen kubbe mimarisi, iç duvarlarda kullanılan motif ve süslemeler ve hat sanatı yönünden Anadolu'da en önemli türbelerden birisi olarak göze çarpmaktadır. 11. yüzyılda yaşadığı sanılan Battal Gazi'nin babası Hüseyin Gazi'nin sondakasının bulunduğu türbe aslında tam bir medrese olarak Alaca ve çevresine hizmet vermiştir. 1763 yılında kent meydanında Ömer Paşa tarafından yaptırılan eski camisi de Alaca'nın en eski dini yapılarından birisidir. Hititler, Frigler, Roma, Selçuklu ve Osmanlı gibi farklı medeniyetlerin doğrularak oluşturduğu binlerce yıllık kültürel zenginliği doğayla bütünleşmiş, tarihi yapılarıyla keşfetmenin heyecanını yaşayacağınız gizemli bir yolculuktur Alaca. Bu güzide şehir, güzeli ve ihtişamı bir arada yaşatır. Zengin kültürel doku bu toprakların vazgeçilmez bir parçasıdır. Mistik düşünce alanlarına açılan kapılar şehrin ruhundaki farklılığı hissettirir size. İnsanların mutluluğuna şahitlik eden nezih sosyal yaşam alanları her alanda huzur verir misafirlerine. Bu eşsiz şehrin sahip olduğu olağanüstü göllerde, oksijen deposu ormanlarda, yeşilin ve mavinin uyumluluğu adeta farklı diyarlara göç ettirir. Dinginliğin ve sessizliğin keyfini sürer.
Doğadaki canlılarla uyum ve sıcaklığı yakından hissedeceğiniz, güler yüz insanların sohbeti eşliğinde özgün lezzetlerini tadacağınız bir şehirdir Alaca. Bu şehirde ustaların maharetli ellerinde şekil alan yöresel el sanatlarının senfonisi tatlı bir tebessüm ettirir sizlere. Alaca'yı gezmeye başladığınızda ıhlamur ve top akasya ağaçlarıyla bezenmiş büyük caddeler ve sokaklarla karşılaşırsınız. Yükseklerden baktığınızda altın rengi buğday tarlaları, yemyeşil şeker pancarı alanları, güneş sarısı ayçiçeği tarlaları, masmavi gökyüzü ve kırmızı tuğlalı evleriyle bir renk arması içinde Alaca sizi kendine hayran bırakır. Tarımın ekonomiye yön verdiği bu topraklar nasıl bir ekip bin alındığının bereketini gösterir. Tarihin eşsiz duraklarından doğanın ve samimiyetin bir arada yaşandığı eşsiz coğrafya. İşte güzel ilçemiz Alaca. Sevgili dostlarım, bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.